Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve ala alihi ve ashabihi ecmain. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. Sağ ve esen sabaha erdik. Her uyku yarı ölümdür. Bize bildirilen Allah Resulü'nden bu. Uyandırıldığımıza göre diriltildik. Ruhlarımız uykuda bedenimizden ayrılır. Makas ipi tamamen koparırsa ölüm dediğimiz olay, dünya değiştirme gerçekleşir. Yok, eğer makas ipi koparmazsa ruh tekrar geriye bağlı olduğu yerden döner. İade edilir. Ruhu bedenden çıkaran da iade eden de Allah Celle Celaluh'tur. Ona hamd ederiz. Sıhhat ve afiyet içerisinde imanla sabahladık. Rabbimizden niyazımız günü imanla tamamlamayı bize nasip etsin. İyilerle ve iyiliklerle yaşamayı bize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu hatalarımızı, kusurlarımızı mağfiret etsin. Yolundan ayırmasın, zikrinden mahrum etmesin. Allah Celle Celaluhu. Amin. Kıymetli kardeşlerim, üçüncü hadise geldik İmam Nevevi'nin ezkarından. Bugün belki 3 ve 4'ü okuyabiliriz. Kısa kısa hadisler. Duruma göre bakalım inşallah sizi sıkmadan.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetli sahabelerinden Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Abadile diye bir tanım vardır. Abadile. Dört Abdullahlar. Bunlar fıkıh ve hadis alanında, özellikle fıkıhta kendilerine bir yol çizmişler. Allah Resulü'nden Kur'an'ı almışlar. Kur'an'dan müminlerin Kur'an'ı yaşayışlarını kolaylaştırmak noktasında anlayamayacakları yerleri, hükümleri istinbat etmek suretiyle müminlere ulaştırmışlar. Onlardan birisi <clears throat> Abdullah İbni Abbas, çok sık duyuyoruz ismini. Taif'te kabri şerifi, şu anda halen Taif'te metfun. Orada bir medrese kurmuş. Belki İslam tarihinin en eski medresesi. Ders halakası açmış. Her gün Kur'an'ı tefsir eden bir insan. Çevresindeki insanlara. Kendisi bir tefsir yazmamış ama talebeleri ondan duyduklarını not etmişler. Bugün Türkiye'de de bulmak mümkün. Türkçesi var mı bilmiyorum ama İbn Abbas tefsiri diye meşhur, şöhretli sahabeden bize nakil bir tefsir vardır. Dolayısıyla bugün sahabe Kur'an'ı nasıl anladı merak etsek İbn Abbas ortadadır. Devasa kale gibi. Abdullah İbni Ömer hakeza şimdi işte ismini zikrettik. O da yine sahabenin çok önde gelen büyüklerinden. Allah Celle Celaluhu ondan da razı olsun. Çok enteresandır. Allah Resulüne düşmanlıkta ileri gitmiş 628'e kadar Resulullah Aleyhisselam'ı ve ashabını yok etmek için bütün gücünü sarf etmiş bir zat vardır. O Amr İbnül As'tır, son derece zeki. Halid bin Velid'le birlikte mümin olmuşlar. 628 Hudeybiye sonrası. Allah Resulü ona itimat etmiş, ordu başına geçirmiş. Hazreti Ömer döneminde Mısır'a vali yapılmış. Onun bir oğlu vardır, Abdullah. Abdullah İbni Amr İbni As. O da gene çok ciddi bir alim. Bize ondan çok büyük bir ilim miras kalmıştır. Bir de tabi Resulullah oku ey Abdullah derdi. O da ne okuyayım? Kur'an'dan oku. Sen varken, sana inmişken evet oku dinleyelim. O okuyunca Allah Resulü'nün gözlerinden sicim gibi yaşlar akmaya başlardı.
O da Abdullah İbni Mes'ud. Allah hepsinden razı olsun. Onları sevenlerin sayısını çoğaltsın Rabbim inşallah. İbni Ömer'den nakil olan hadis çok meşhur, çok şöhretli. Kale Resulullah aleyhissalatü vesselam Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş şey üzere bina edildi. Önce bir bitireyim hadisi. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğunu kabul etmek. Birinci maddesi budur. İslam'ın birinci maddesi. Sonra ve ikam-ı salah, namazı ikame etmek ve ita-i zeka, zekatı vermek ve hiccül beyt, beyti hac etmek ve savm-ı Ramazan, Ramazan orucunu tutmak. Önce şunu ben ifade edeyim. Tabi okuduklarımdan vardığım sonuç, İslam kelimesi Türkçe'de kullanılır. Eslemeden teslim kelimesi. Teslim olmak demektir. Teslim olmak nedir? Ellerini kaldırırsın. Sen ne söylersen ben onu yapıyorum veya hazır ola geçersin. Nasıl istersen öyle davranırım. Teslim olmak. İmanla İslam arasında tabii farklı görüşler varsa da ana hatlarıyla orta olan noktayı söylemeye çalışayım. İmanın makarrı derler. Yani yerleştiği alan kalptir. Bir insanda iman var mı yok mu Allah bilir. Kalptedir çünkü. Kalpleri hakikaten bilen kimdir? Allah Celle Celaluhu. İslam ise bedendedir, ameldedir. Amel İslam'ın tezahürüdür. Dolayısıyla bir kimsede İslam var mı yok mu insanlar da bilir. İşte bu hadis bize onu gösteriyor. İslam zahirdir, elbise gibidir. Ancak İslam ile, İslam yani dışa yansıyan ameller olarak namaz, oruç, hac, zekat ile bizim tanıdığımız Müslüman dediğimiz insan gerçekte kalben mümin olmayabilir. Nitekim Resulullah Aleyhisselam döneminde münafıklar Allah Resulü'nün arkasında namaz kılmışlar. Hatta mescit yapmışlar Kuba'ya yakın. Ama kalpleri iman etmiş değil. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Hucurat Suresinde Bedevilerin kâletel a'rabu âmennâ kullem tu'minu velâkin kûlû eslemnâ.
İfadesiyle Medine'ye gelip Müslümanlara biz de sizin gibiyiz, teslim olduk demelerinde onlara diyor ki inandık demeyin. İnanmak ayrı bir şey. Ama şartlara teslim olduk deyin. Yani biz de size razı olduk. Dolayısıyla Müslüman olmak, mümin olmanın bir kademe üstüdür. Ancak Müslüman olunca iman olmazsa kalpte boş teneke olur insan. Ve amelleri boşa gider. Allah saklasın. O yüzden Müslüman olmanın ilk şartı yine de kalbin bir şeyi tasdikinden geçiyor. O da nedir? Şehadettir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şehadet de çok ilginçtir. Sizler biliyorsunuz. Bir daha tekrarlayalım. Mahkemeye bir adamı şahit olarak çağırıyorlar. Hakimin sorduğu şu: sen olayı işittin mi, gördün mü? Sen olayı işittin mi yoksa şahit oldun mu? Yani şahit olmak, olayın yanında hazır bulunmak, gözle görmek, bizatihi onun oluşunu seyredip kalben onu anlamaktır. Dolayısıyla buradaki şehadet kelimesini de alimlerimiz yorumlarlarken iki gün önce okuduğumuz, dün okuduğumuz İhsan hadisindeki sanki Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmek var ya, işte şahitlik bu. Ya Rabbi ben sana şahidim deyince bu şahitlik duydum, işittim, böyle olduğunu biliyorum. Bu anlama gelmiyor. Duydum, işittim değil. Bizzat kalbim seni bildi. Kalbim sana, senin varlığına, kainatın içinde gördüklerimle birlikte sana şahit oldum. Sen varsın ve birsin. Bu anlamda şehadet Allah'ın varlığını sanki görüyormuş gibi bilmektir. Aynı şekilde Resulullah Aleyhisselam'ın risaletini de tasdik etmek. Tabi bunu dille söylemek, ikrar İslam'dır. Bunun kalpte karar kılması imandır. Bunun kalpte karar kılması imandır. Ve bu ikisi bir araya gelirse insanı kamil olur. İnsan olur yani. İnsan olur. İnsan. Hani o hayvandan aşağı olanlardan uzaklaşır. Bu ikisi bir araya gelmezse, kalpte iman olursa, dilde olmazsa ona fasık denir.
Kalbi mümindir, ameli yoktur, ona fasık denir. Burada defalarca arz ettim size, bir daha söylüyorum. Bu adamın mümin olarak ölüp ölmemesine karar verecek olan Allah'tır. Celle Celaluhu. Ve fasıklardan kafir olarak ölenler Kur'an-ı Kerim'de de bize takdim edilir. Yahudilerden pek çoktur Yahudilerin hayatında. İman etmiş, peygamberi bir şey emretmiş, o da yapmamış. Allah Celle Celaluhu diyor, o fasıktır. Fasıklar aynı zamanda zalimdir. Bu cümleleri böyle basit söylüyorum, hatırımızda kalsın. İman var, amel yok. Bu kimse artık Müslim sıfatını terk etmiştir. Biz ona mümin deriz. Ama o fasıktır. Fasıkın yapması gereken şey acilen tevbe etmektir. Amel var, iman yok. Bunu çok iyi biliyoruz biz zaten. Ona münafık diyoruz. Allah muhafaza etsin. Münafık. O da fidderkil esfeli minen nar ayetteki ifadesiyle cehennemin en derin yerine layıktır. İnsanların hani kaba tabirle en şerefsizidir. Öyle diyelim. Amel var ama iman yok. Bunu insanlar bilmezler. Bunu Allah Resulü de açıklamamıştır. Yanında, yöresinde, sağında, solunda olan münafıkları Allah Resulü bu münafıktır dememiştir. Bunu gizlemiştir. Bunu Allah Celle Celaluhu bilir. O yüzden biz nahnu nahkumu biz zavahir, insanların dış görünüşlerine göre hükmederiz. Bir insanda hem iman var hem amel var, yani İslam var. Bu insan kamil mümindir. Bu insanın Allah dostudur. Allahu veliyyüllezine amenu'daki ifade. Allah bu insanların dostudur. Allah Celle Celaluhu. Dolayısıyla bu manada bize düşen iman artı ameli bir araya getirmek. Kamil insan olmaya çalışmak. Bu konuda sözü uzatmayayım. Pek çok şey söylenebilir. Bir kitap yazılabilir tabii burada. Yani yazmışlardır da. Ben yani yazılabilir derken ben yazabilirim demiyorum. Yazanları söyledim. İkam-ı salaha gelince tabir sakın ola gevşek anlaşılmasın. Namazı kılarlardan maksat üç vecihle namazı kılarlar. Bir, namazı vakti vaktine vaktin başında kılarlar. İkame budur. Namazı vakti vaktine vaktin başında kılarlar. Ondan sonrası kusurdur.
Eksikliktir yani. İki, namazı bütün şartlarıyla eda ederler. Kıyamını, kıraatını, rükûsunu, secdesini olması gerektiği şekilde. Allah Resulü'nün tarifi tavuğun yerden yem toplaması gibi kılmazlar. İkam-ı salahın manası bu. Teslim olmuş bir Müslümandan namaz böyle zahir olur. 3. Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşi'un. Bu namazın farzlarından sayılmamış. Çünkü kalpte olduğu için bilinmediğinden namaz kılarken namazda Allah'ın huzurunda olduğunun farkında vararak saygıyla, yüksek bir sevgi ve saygıyla kılarlar. Ve bunun bütününe ikame diyoruz biz. Bunun bütününe ikame diyoruz. Namazı ikame ederler. İta-i zekat çok yerde rastladım. Zekatı tam vermek diye tercüme edilmiştir. Zekatı tam vermek. Milimi milime, santimi santimine böyle. Haccül beyt malumdur. Onun yalnız şartı vardır. Beyte ulaşmayı engelleyen, yol bulmayı engelleyen şey varsa bu farz insan üzerinde ne yapar? Kalkar. Zekatta da hakeza mal yoksa farz da yoktur ortada. O savm Ramazan ve Ramazan orucunu tutarlar. Dolayısıyla bunlar 5 şarttır. İslam bunlardan ibarettir demiyoruz. İslam direkleridir bunlar. Ana direkler. Bunlar olmazsa yıkılır İslam. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "As-salatu imadud-din" diyor. Veya "As-savmu cünne" diyor. Namaz dinin direğidir veya oruç kalkandır diyor. Bunlar insanı haramlardan korur, helallara teşvik eder. Bunları yapan insanlar haramlarla meşgul olmayı çoğaltırlar, helallarla meşgul olmayı çoğaltırlar, haramlardan uzak durmayı sağlarlar. Yani bunlar varsa haramlar dünyamızdan çekilir, bunlar varsa helallar dünyamıza girer. Nitekim geçen biz ağlayabilmek için namazın şart koşulduğunu ifade etmiştik. Allah için gözyaşı dökebilmek için. Çok namaz kılmak. Nefis istemese de namaz kılmaya kişinin kendisini zorlaması lazım. Bir şey hissetmiyoruz. Gene zorlaması lazım. Bir gün o namaz kıla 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 ruhta bir depreme, bir kımıldamaya sebep olur. Bir rahmete, bir merhamete sebep olur. Oruç da hakeza. Mesela pazartesi, perşembe oruçları ilave edilebilir hayatımızda. Allah Resulü bunu yapmış, örneklemiş. Dolayısıyla bu şartlar, onu söyleyeyim bir daha, İslam'ın sadece bu kadar şartı vardır anlamına gelmiyor.
Bunlar asıllardır, direklerdir. Bunun üzerine pek çok helallar ve haramlar vardır. Helallar ve haramların yapılmasının ve terk edilmesinin kolaylaşması bu şartlardan geçer. Ve biz bunu çocukluğumuzda daha gözümüzü açtık, bize ezberlettiler. İslam'ın şartı 5'tir diye, değil mi? Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Allah hem mümin hem Müslim olarak yaşayabilecek kabiliyette bizi yarattı. Ancak bu dirençte olmayı bizim irade etmemiz lazım. Kabiliyetimiz var ama direnci, sebatı Allah bize nasip etsin inşallah. Sözlerimizi bu sabah noktalayalım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.